Herkese Motocan'dan merhabalar. Arkadaşlar bugün yanımda tam tamına iki tane P C X var. Bir tanesi kanalda benim bildiğiniz üzere iki bin on altı kasa yüz ellilik P C X'im var. Diğer tarafta ise daha yakışıklı olan motosiklet gezgininin iki bin yirmi iki kasa P C X yüz yirmi beşi var. Çekim arası şöyle bir birbirimize kıyasladık. İşte motorları birbirimizin kullandık falan. İkimiz de bazı şeyler fark ettik. Aa bunda böyleymiş, bende şu şöyleydi falan gibisine. Dedik ki madem öyle hazır yan yana gelmişken biz bunların birbirinin farkını anlattığımız bir video çekmeye çalışalım. Öncelikle tasarımdan başlamak istiyorum. Tasarım olarak kesinlikle iki bin yirmi iki olan çok daha güzel. Aynada falan daha oturaklı duruyor. Daha kaslı, daha geniş, daha böyle kallavi bir duruşu var. Lastiklerinin daha etli oluşu. E, efendime söyleyeyim aynadan falan baktığınız zaman mesela ben bunu sürdüğümde az önce e, bunun lastikleri sanki böyle bisiklet gibi falan geldi bana. Buna karşılık benim P C X ise iki bin on altı diyeyim daha doğrusu daha slim bir görünüşü var. Sizler hep ben bunları anlatırken e, arkalı önlü göreceksiniz ve hak vereceksiniz. Benimki daha slim ama bu daha kaslı ve yere yakın. Bunun ağırlık merkezi daha yere yakın. Lastik demişken jantlardan bahsedelim. Yani, e, lastik ebatlarından bahsedeyim öncelikle. iki bin yirmi ikide on dörde on üç geliyor. Arkada on üç. Benimki on dörde on dört. Şimdi burada on dörde on dört alarak bir tık yol tutuşu mu daha çok istiyorsunuz? Daha doğrusu o çukurlarda, emilimde vesaire onu mu istiyorsunuz? Ya da on üç olması hiç sıkıntı değil ama sele altım daha büyük olsun, onu mu istiyorsunuz? Burada aslında birisi daha iyi, birisi daha kötü yok. Neyi istiyorsanız diğerinden feragat etme noktasına, e, gidiyorsunuz. Bu farkı görebildim. Ayrıca iki bin yirmi iki kasada yine lastikten devam edecek olursak Michelin City Grip fabrikasyon geliyor. Biz ise bunu ben cebimden para vererek, e, yaklaşık iki bin lira kadar bir para vererek ödedim. Bu da benim çok canımı sıkmıştı açıkçası. Yani sizi maliyetten kurtarıyor. iki bin yirmi iki kasada daha, e, kaliteli, çok daha kaliteli bir lastikle geliyor. Az önce jantlardan bahsederken sele demiştim. Seleler, e, iki bin yirmi ikinin şu belimize gelen kavrama kısmı daha ovaldi. Daha böyle belimiz sardı diyebilirim. Daha yumuşaktı, daha güzeldi. Yakıtları konuştuk. E, bu da ortalama iki nokta üç iki nokta beş civarı yakıyormuş. Benimki de o civarda yakıyor. iki nokta iki iki nokta beş. Yakıtlarda, e, artı eksi diye bir durum söz konusu değil. Depo hacimlerimiz ikisinin de sekiz litre. Aynalara bakacak olursak aynalarda, e, tanıtım videomuzda da diğer videoda gördüğünüz üzere ikisi de biraz kol gösteriyor. iki bin yirmi ikide G P Composite'ten bir ayna genişletme işlemi yapılmış. Aynalar kuyruklu olmasına rağmen sanki ikisi de biraz yetersiz diyebiliriz. Denge topuzları ön kısımdan bakacak olursak daha metalik, e, daha klas, daha böyle bir, e, görsel, e, göze hitap eden bir, e, denge topuzu var iki bin yirmi ikinin. iki bin on altıda ise daha, e, Elciklerin renginde konumlandırılmış bir e, denge topuzumuz var. Yolcu pekleri kısmına gelecek olursak benimki böyle yandan açılıp içine çıt çıtlı girmeli. O ise daha kelebek gibi e, şöyle ki gövdeye yedirilmiş. Yani açmazsam burada pek var mı yok mu çok gözüne çarpmayacağı bir tasarımı var diyebilirim. Egzoz farkı olarak ise size motorları bir çalıştırayım. Şimdi iki bin on altı P C X'te gördüğünüz gibi biraz gaz veriyorum. Gayet sessiz, hoş bir sesi var. iki bin yirmi ikiye gelecek olursak tabii ki bunda anahtarsız çalıştırma farkı var. Bunu da aklıma gelmişken söyleyeyim. Anahtarın yanınızda olması yeterli oluyor. Motor sizi tanıyor. Bir kere basıyoruz. Bununla gaz veriyorum. Yani temelde ikisi de gayet sessiz, başarılı bir e, çalışması var diyebilirim. Yani gayet konforlu. İkisi de hiçbir şekilde kulak tırmalamıyor. Şimdi az önce tasarımda bahsetmiştim. Ön kafa grenajında e, iki bin yirmi ikide e, daha böyle köşeli gelen daha modern bir tasarım var. Benimkinde ise iki bin on altı kasada ise bildiğimiz eski kasa P C X tasarımı var. Stoplara bakacak olursak iki bin yirmi ikide daha abisi Forza'ya benzetilmiş bir stop var. E, iki bin on altıda ise daha e, sinyallerin, stopların yan altlarında konumlandırılmış şeklinde bir e, stoplarımız var. İkisi de komple L E D aydınlatmalı bu arada. Komple L E D demişken e, sizler benimkinde iki bin on altı P C X'te neler var? Göstergemizde şöyle bir bakalım. E, saatimiz var. Benzin göstergemiz var. Toplamda gidilen mesafeyi ölçen bir kilometre sayacımız var. Bir de sıfırlanabilen bir trip metremiz var. Ortalama yakıtımız var. Kilometre göstergemiz e, analog. E, açıkçası benim Joymax'ta da vardı. Analog göstergeyi ben daha çok seviyorum ancak ta ki bunu kullanana kadar bu geçerliydi. E, benimkinden devam ediyorum. Sağda solda yine sinyallerimizi gösteren aydınlatmamız var. Dörtlerimiz gayet yerli yerinde. Uzun kısa yapabiliyorum. Motor hararet ikaz ışığımız var. E, start stop'u açıp kapatabileceğimiz bir e, tuşumuz var ve onu gösteren e, göstergemiz var. Hemen iki bin yirmi ikiye geçecek olursak. Şimdi asıl numara burada arkadaşlar, gelin.
Anahtara bastığımızda anahtarı tanıdığını gösteren şey var. Bir kere sağa çeviriyoruz. Motosikletimiz bizi selamlamasını yapıyor. Gördüğünüz gibi çok net ve çok güzel, çok hoş, çok modern bir e, göstergemiz var. Peki burada neler var? Şimdi sol üstte saatimiz var. Benzin göstergemiz var. Ee, yine kilometre saatimiz dijital olarak konumlandırılmış. Bunda analog hiçbir şey yok. Sol altta ortalama yakıtımız var. Ee, yüz kilometrede yakılan yakıt var. Sağ tarafta T C S'nin uyarı ışığı var. A B S uyarı ışığımız var. Ee, start stop'u aktif edebildiğimiz göstergemiz var. Sol tarafa gelecek olursak ekranın uzun kısayı gösteren bir göstergemiz var. Akü voltaj ikaz ışığımız var. Motor hararet ışığımız var. Ve motor enjeksiyon, öyle sanıyorum ki evet, enjeksiyon ışığımız var. Ha, sol tarafta dörtleri şöyle sinyalleri gösterdiğimizde daha modern ince çizgilerle bezenmiş. Yine sinyaller keza öyle. Çok güzel bir göstergesi var. Ben analog seviyorum demiştim ama buna e, açıkçası çok hayran kaldım. Çok güzel, okunaklı. Ne istiyorsam onu yolda böyle giderken bir yandan ya hangisi neydi dedirtmeden şak diye gözüme çarpan bilgileri e, gösteren bir göstergesi var diye düşünüyorum. Göstergelerden bahsetmişken şimdi analog, işte motosikletlerde karbüratör vesaire, yani kara düzene daha yakın, daha az teknolojik şeyin arıza yapma olasılığı, bundan bu altı yaşında bir motor hala arızası yok. Ee, arıza yaptığında bunun masrafı ne olur? Dijital tabii ki işte T C S'si, A B S'si daha çok dijital e, eklentilerle gelen bir makinenin arıza yapma durumunda çıkaracağı arızalar neler olabilir diye düşünmedim değil açıkçası. Bu tabii ki bu daha kötü anlamında söylemiyorum. İşin içine teknoloji girdikçe iş karmaşıklaştığı için ileride oldu, göstergesi arızalandı. Komple dijital olması tamam çok güzel, ancak işte tamir, tamir olmazsa değişim durumunda e, beni maddi olarak çok üzer mi diye düşünmedim değil. Elimi de buraya koymuşken, aklıma gelmişken şunu söyleyeyim. Trafikte gaz açtığımda kesinlikle iki bin yirmi iki kasa daha böyle e, hatta şey dedim yani acaba benimkinde problem mi var falan ama e, değil. Kesinlikle gazı daha böyle soft açıyor. Frenleri daha yumuşak tutuyor. Benimkinde daha böyle koydun mu freni olduğu yere yapıştırıyor çapa atmış gibi. Gazı bir açıyorsun daha böyle har hur har hur yaptırıyor.
Yani ben böyle bir fark keşfettim. Ee, belki yüz elli, yüz, yüz elli üç, yüz yirmi beş cc, ki yüz elli, yüz, yüz elli üç, yüz yirmi beş cc farkının güç anlamındaki bir şey olabilir ama gaz kolu iki bin yirmi ikide bana daha yumuşak geldi açıkçası diyorum. Bu yüz elli cc olduğu için arkadaşlar bunda A iki ehliyet zorunluluğu var. E, bunda ise A bir ehliyetle kullanabiliyorsunuz. E, buna karşılık yüz elli cc ruhsatta yüz elli üç cc olarak geçtiği için e, tabii ki bu biraz daha performanslı. Işıklarda falan tabii yüz, yüz onu daha rahat bir şekilde görürken ben bunu kullandığımda ise seksen beş doksanlara biraz zor geliyor ve ondan sonrası sanki biraz yol istiyor açılmak için gibi geldi. Performans da bu ama tabii ki A bir ehliyetiniz varsa iki bin yirmi ikide P C X kasayı kullanabilirsiniz. Ön camlarımızı ikimiz de fark ettiyseniz, e, uzatmışız. E, motosiklet gezgini G P Composite'den, e, bir uzun tur camı almış. Kendisine öyle sanıyorum ki yeterli gelmiş. Ben daha da uzatarak deflektör almışım. Bu da demek oluyor ki ikimiz de orijinal fabrikasyon camından çok memnun kalmamışız. Arkadaşlar bence farkları anlattığım gibiydi. İkisi de çok güzel, ikisi de sorunsuz, ikisi de, e, Honda P C X. Yani birinin diğerinden daha üstünlüğü yok. İkisi de çok konforlu, çok keyifli motorlar. E, kendimce size farklarını benim sürüş hissiyatım ve gözlemlerime dayanarak anlatmaya çalıştım. E, buradan tekrardan Motosiklet Gezgini kanalına teşekkür ediyoruz. İkinci kez motorunu bize, e, verdi. Kendisini, e, YouTube'dan takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Açıklamalara kanalının zaten linkini bırakacağım diyorum ve ben de videomu yavaştan kapatıyorum. Lütfen bizim kanalımıza da yorum yapmayı, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Sizlerin desteğiyle bizler böyle motivasyon, e, kaynağı bulup kendimize bir şeyler çekmek, e, gereği duyuyoruz. Sizlerin desteğiyle biz bu işi devam ettireceğiz diyorum ve herkese Motocan'dan iyi günler diliyorum arkadaşlar.